يحزنون. يستبشرون بنعمة يستبشرون بنعمة.
Milletimiz vatanına, devletine, milletine sahip çıkmak için sokaklara düştü.
Kızıl elma nasıl yol gösterdiyse bekleyene, inanana, ey Türk'ün
Vatan topraklarımıza karşı bu hain girişimde bulunanları ve bunlara alkış tutanları bir kez daha lanetliyoruz.
Aziz milletimiz tarih sahnesine çıktığı andan itibaren nasıl ki şurada ablamızın elinde salladığı bayrağı tarih boyunca var etmiştir. Kendi tuğu, kendi sancağı altında yaşamıştır. Bunun mücadelesini vermiştir. Her daim de bundan muvaffak olmuştur. Bu yolda Türk'ü esaret altına almak amacıyla çeşitli hilelerle, çeşitli desiselerle karşı karşıya da kalmıştır. Bunlardan en sonuncusu FETÖ'cü hain örgüt tarafından 15 Temmuz 2016 gecesinde girişilen darbe girişimidir. Gece girişilen sadece bir darbe değildir. O gece bir işgal girişimidir. O gece Türkiye'de bir iç savaş çıkarma girişimidir. Ne mutlu ki meydanlara, caddelere, sokaklara çıkan aziz milletimiz bu hain girişime dur demiştir. Çengelköy sırtlarında yaşadığı kiralık gecekondusunda al bayrağın gölgesinde yaşamaktan başka hiçbir nimeti olmadığı halde cebinde bir çakışı bile olmadan, cebinde bir çakısı bile olmadan köprüye koşa koşa gitmiş ve şehadet şerbetini içmiş kardeşlerimin, şehitlerimin geride kalanlarını gördüm.